Es war
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, bu e, kaos çağı tespitini e, evet, bu kaos çağı tespitini e, önemsemek lazım.
Hocam işte Ankara'da olmanın maalesef böyle zorlukları oluyor.
Elbette Guterres'in e, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri olarak ortaya koyduğu performans sorgulanabilir. Özellikle e, İsrail'in Gazze'de yaptıkları karşısında çok e, vicdanlı açıklamalar, çok önemli açıklamalar yaptı ve evet, birçok dünya liderinin de pozisyon alamadığı A B D başta olmak üzere Batı ülkelerinin İsrail'e koşulsuz destek verdiği bir ortamda uluslararası toplumun gerçekten vicdanı oldu. Tabii bunun bir tarafı da B M sisteminin iflasının Gazze'de görünmesiydi. Çünkü B M kurumları çeşitli organlarıyla Filistinlilere destek için oradaydılar ve onların binaları da vuruldu, onların okulları da vuruldu, onların hastaneleri de vuruldu. Dolayısıyla B M de vuruldu Gazze'de. Filistinliler gibi B M de vuruldu. Ee, şimdi böyle baktığımızda Guterres'in e, performansı e, sorgulanabilir dedim. Şu yönüyle haksızlık etmemek lazım. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterleri güçlü değildir. Onların ellerinde herhangi bir e, askeri harekat yapabilecek, hatta bir siyasi karar verebilecek bir yetki yok. Ancak dikkat çekebilirler, toplantı yapabilirler, e, uluslararası sistemin e, gündemine bir takım konuları getirebilirler. Bence Guteres bunların hepsini yaptı. Hı hı. Burada asıl sistemi işlevsiz hale getirenler bu e, Güvenlik Konseyi üyeleri. Başta A B D olmak üzere A B D, Rusya ve Çin ve Fransa ve İngiltere, yani bu beş ülkenin burada sistemi işlevsiz hale getirdikleri açıktır. Ben bu açıdan baktığımızda Guterres'in söylediklerini önemsiyorum. Bu doğru bir tespit. Dünya çok yönlü olarak bir kaos çağına gidiyor. Bu kaos çağının, bu kaos çağına gidişte büyük güçlerin kıyasıya rekabet etmiş olmalarının bir e, karşılığı var. Fakat daha önemlisi, biz çok yakın zamana kadar, belki pandemiye kadar, belki e, Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline kadar uluslararası sistemde az çok bir düzenin olduğunu düşünüyorduk. Burada A B D'nin üstlendiği bir rol vardı. Fakat <clears throat> geldiğimiz dönemde böyle bir düzenin kalmadığını ve artık e, önceki dönemlerde düzen olduğu söylenen dönemlerde bile Afganistan işgali konuşuldu, Irak işgali konuşuldu. Elbette ki bazı e, zayıf görülen, tırnak içinde söylüyorum, önemsiz görülen ülkelerin işgal edilmeleri ya da oradaki insanların, yüz binlerin ölmeleri önemsenmedi.
Fakat şimdi Avrupa'da bir savaş var. iki bin sekizde başlayan Rusya'nın e, saldırganlığı, Gürcistan ve daha sonra Ukrayna'da ortaya çıkan bu tavrı tabii ki NATO'nun genişlemesine bir tepkiydi ama neticede e, ciddi bir savaş olgusunu bize son iki yıldır yaşatıyor ve artık Rusya'nın Ukrayna Savaşı'nda aslında Batı'yla savaştığını biliyoruz. Hı hı. Aynı şekilde Tayvan'ın patlayabilecek bir dosya olarak orada durduğunu ve Çin'in yeni yönetiminin, daha doğrusu Xi Jinping'in yeni dönemdeki iddialı politikalarının A B D-Çin rekabetini arttırdığı da görülüyor. Aynı şekilde A B D'nin Çin'i bir tür çevreleme politikası yürüttüğünü ve bu çerçevede Asya'nın yükselen ekonomilerinin sadece ekonomileriyle değil, Hint Pasifik'in olası krizleriyle de gündeme geleceğini söyleyebiliriz. Mesela az önce F on altıları konuşuyorduk önceki kısımda. Amerika'dan F on altıları alan en önemli ülke Tayvan. Yani Kongrenin ve A B D yönetiminin en fazla uçak sattığı ülke Tayvan. Neden? Çünkü Çin'e karşı güçlendirmeye çalışıyorlar. Şimdi A B D ile Çin arasında, ki Çin A B D'nin uzaktaki, e, uzak orta ve uzak vadedeki e, en önemli rakibi, hasmı. Rusya'da yakın e, dönemdeki tehdit. Şimdi böyle bir dönemde Avrupa'nın kendi güvenliğine sahip çıkamadığı, A B D'nin ise dünyada bir düzen kurma fikrinden vazgeçtiği, bunun için kendisini seferber etmediği, Trump'la başlayan kendi milli çıkarlarına öncelik vereceğini açıktan ifade ettiği, Biden'ın etkisiz bir demokrasi ittifakı deyip sonra onu da terk ettiği bir dönemde gerçekten acaba bu büyük güç rekabeti nasıl şekillenecek ve bunun bir kaosa gitmesi nasıl engellenecek? Eğer B M etkisizse, eğer NATO kendisini yeniden konumlandırarak Rusya ve Çin'e karşı bir e, güç temerküzü içerisinde ise ama bir taraftan Avrupa'nın e, savunmasının bile e, baş başa kaldığında Rusya karşısında zayıf olacağı A B D olmazsa, böyle bir ortama geldiğinde tabii ki ülkeler bu kaos çağına kendilerini hazırlamak durumundalar. Bakın bu kaos çağının başka boyutları da var. Mesela teknoloji savaşı, yapay zekadan bahsediyoruz, değil mi? Çiplerden bahsediyoruz. Ee, az önce savunma sanayinin değişik unsurlarından bahsettik.
Evet.
Şimdi nükleer silahların yayılması meselesi çok önemli. Daha önemli konulardan bir tanesi iklim. İklim değişiyor, göç meselesi bir taraftan ama başka boyutları da olacak bu konunun. Dolayısıyla buna yönelik bir çerçeve de yeteri kadar oluşmuyor. Evet, en son Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir e, İklim üzerine bir ittifak oluştu ama bunun uygulaması açısından baktığımızda da o kadar e, ümit var olamıyoruz. İşin içerisine enerji, jeopolitik ve e, ticaret yollarının rekabetini kattığınızda çok e, riskli bir döneme doğru geçiyoruz. Bakın etrafımızdaki birçok ülkede durmadan milisler vuruluyor. Durmadan vekil güçler vuruluyor. A B D, Suriye'de, Irak'ta Türkiye'nin terörle mücadelesini biz zaten konuşuyoruz. Dolayısıyla bölgesel ve küresel düzlemde bu kaosun bu kadar yayılıyor olmasının e, bence çok riskli bir dönem olduğu tespiti doğrudur. Elbette Türkiye'ye dair söylenenlere katılırım.
İşte hocam, program başlamadan önce arkadaşlarımız tanıtım metinleri giriyorlardı ekrana.
Türkiye çevresindeki bölgelerde
Mesela şöyle bir soru yönelttiler. Amerika Birleşik Devletleri dün Bağdat'ı vurdu. Bugün nereyi vuracak? Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin İran ya da İran'a bağlı vekil güçlere yönelik operasyonlarının devam edeceği, uzun bir süre kapsamlı olarak devam edeceği ile alakalı sayısız açıklama dinledik. İşte o tırnak içerisinde operasyonlar da başladı. Dün akşam Bağdat sokaklarından alevlerin yükseldiğini gördük örneğin. E, bu nereye kadar devam edecek ya da bölgeyi e, nereye sürükleyecek mesela? E, bu konuda da bir, kısa bir değerlendirme yapmak istersiniz belki.
elbette e, tabii e, biz e, Bağdat'ta, A B D Bağdat'ı vurdu ama aynı zamanda İran'ın da Pakistan'ı vurduğunu, Pakistan'ın da İran'ı vurduğunu yakın zamanda yaşadık. Yine aynı şekilde İran Erbil'i de vurdu, e, yani Irak'ı da vurdu. Dolayısıyla e, İsrail'in e, Suriye'yi vurması çok e, sık rastlanan bir olgu.
İsrail Suriye'yi vurdu, Lübnan'ı vurdu. Filistin'i zaten vuruyor.
Lübnan'ı zaten e, sık sık bombalıyor. E, şimdi Türkiye, Irak ve Suriye'de operasyonlar yapıyor. Şimdi bütün bunların hepsini bir araya getirdiğinizde bölgede zaten bu vekiller üzerinden yürüyen savaş, çatışma, terör örgütlerinin hedef alınması ve onların e, üst kadrolarının tasfiye edilmesi e, neredeyse vakayı adiyeden hale geldi. <clears throat> Böyle bir ortamda kaos zaten yaygın halde, hali hazırda yaygın halde. Bunun daha da yayılmaması için e, yani Türkiye gibi önemli ülkeler diplomasi yürütüyorlar. Hı hı. Bakın hem Cumhurbaşkanımızın hem Dışişleri Bakanımızın çabaları buna yönelik. Aynı şekilde MİT Başkanı'nın buna e, terörle mücadele diplomasisi e, kavramlaştırması yapıldı. Türkiye'nin kendi terörle mücadelesi kapsamında. Ama aslında çok daha genel bir çerçevesi var ve Cumhurbaşkanımızın iki bin yirmi üç beyannamesinde bu ortaya konuldu. Türkiye çevresindeki bölgelerde istikrar istiyor, kaosu engelleyecek düzen kurucu rolde olmak istiyor. Çünkü biz kaostan çok e, çektik. iki bin on üçten itibaren iç ve dış kaostan, terörle mücadeleden, iç sıkıntılardan çok çektik ve bunun e, ne kadar riskli olduğunu, ülkelere ne kadar zarar verdiğini biliyoruz. Çevremizdeki ülkelerde iç savaşlar devam ediyor. Hala bitmiş değil. Suriye ve Irak dediğiniz ortada bir e, devlet e, var mı yok mu ciddi bir tartışma söz konusu. Yani bölünmüş iradenin bölündüğü bir durum var.
Böyle bir ortamda Türkiye'nin kaostan çıkmada evet düzen kurucu bir rolü var. Ama bunun global düzeyde Türkiye tarafından yapılması mümkün değil. Peki A B D'nin yapmadığı şeyi Çin yapmaya istekli mi? O da değil. E, Rusya'nın zaten böyle bir kapasitesi yok. E, böyle baktığımızda çok riskli bir döneme gittiğimiz kanaatinde ben de e, hemfikirim. Ama yapılması gereken şey tabii ki Türkiye'nin de ortaya koymaya çalıştığı gibi istikrara, işbirliğe katkı verecek bir e, düzlemde olmak, bir çabada olmak, bir kapasite.
Peki.